Bu şekilde boyun çizgileriyle daha sık karşılaşır olduk çünkü telefonlar nedeniyle boyun hep fleksiyonda, aynı zamanda uyku döneminde genç kızlarda da görülebilen bir durum. Burada retinoik asit sürüyor o bölgeye. Nokta nokta işlemiş ve onunla tamamen geçeceği söyleniyor. Tabii ki tamamen bunun geçmesi mümkün değil sadece retinoik asitle. İki çeşit boyun patolojisi var. Bir boyun çizgileri, bir de aynen burada görüldüğü gibi boyunda elastikiyet kaybı. Her ikisi için de güzel bir rutin oluşturalım. Bunlar oluşmadan önce ya da yeni başladıkları dönemde bir rutin oluşturalım ki ilerlemesi yavaşlasın. Retinoik asit, retinol, retinaldehit mutlaka akşamları sürüyoruz. Bu olmazsa olmaz ve çok önemli bir içerik. Sabahları da mutlaka nemlendirici sürüyoruz ve üzerine olmazsa olmaz elli faktörlü güneş kremi. Bunun dışında bu şekilde cihazlar var. L E D cihazları. Sadece boyun için ve boyun dekolte için üretilmiş olanları var. Eğer klinikte cihaz işlemi yaptırmıyorsanız ve genç yaştaysanız bunlardan bir miktar fayda görebilirsiniz. Bunun dışında boyun gençleştirme için klinikte bu cihazları uyguluyoruz. Bu enjeksiyonları yapıyoruz. Detaylar açıklamada.